Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Gülmek İstiyorsan İzle'nin 15. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. 15 oldu. Ahirete kadar devam edecek bu bölüm, o yüzden korkmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da günlük ne yapıyorsam story'e atıyorum, paylaşıyorum. O yüzden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi lafı hiç uzatmadan komik videolarımızı izleyelim. Gentleman nasıl olunur Part 3.
Hey, excuse me, ma'am. Do you need some help with those bags? Oh, no, don't worry. I got it. I got it.
<laughs> Ulan. Bu kurguya puanım 10 üzerinden 8. Şimdi çocuklar filmlere nasıl bakıyor? Evet, Netflix'te böyle geziyor. Ben küçükken filmlere nasıl bakıyordum? Aga be. İçlerinde Spider-Man mi var dersin, Superman mi dersin? Vay anasını be, yaşlanıyoruz be. Haydi İngiltere. <laughs> Bize annenin bilmediği bir şey anlat. Bu adam biraz sapık. Ben bunu 5-10 kere gördüm. Her gördüğümde de mal derim. Oo, çalıyor çılgın şey. İsa'yı seviyorum. <laughs> Ulan ya. Evet. Hop hop hocam. Ya kızın Instagram'ı var mı acaba? Okuduğu okulun ismini merak ettim. Onu soracaktım yani, yanlış anlamayın.
Çekinmeyin, çekinmeyin. Hadi alın birer tane.
Keloğlan. Allah belanı. Yazık be.
Ne o? Sen tarak almak istemiyor musun? <laughs> Gel oğlan.
Müziği verin.
Ateşle oynama kızım.
Ya oğlum bir gidin ya. Oğlum bu nasıl bir espri ya. Allah sizin belanızı ya. Sinirim bozuldu ya. Evet, cool bir video geliyor. İzliyoruz. Çekil be, ne dokunuyorsun? Şimdi sen çekil bakayım. O aracın sahibi benim.
Kanka çaktırma, çaktırma.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Lan.
Çaktırma, çaktırma kanka dur.
Kanka Merve ile ayrıldık IQ. Niye lan, güzel gidiyordu, seviyordunuz birbirinizi. Kıza kalbi kırılmasın diye şişman değilsin diyorum, beni kucağına alsana diyor. Seyit onbaşı mıyım ben ama? Bak almayınca da beni sevmiyorsun dedi, ayrıldı. <laughs> Taşıyamayacağın yükün altına girmeyeceksin aslanım.
Bir dakika dinle ya. Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya, bir saniye.
Bana ne amına koyayım?
Abi çıldıracağım, bir saniye dinle, çıldıracağım ya.
Abi çıldıracağım.
Ağaca atıyorum abi. Ağaç olsun abi. Oha! Adam Güneydoğu'yu attı.
Orospu oğlu orospu, şerefsiz oğlu şerefsiz. Ana! Ana!
Ulan ya.
Ana!
Ben bu sefer babayı çağırmadıysam ben şerefsizim.
Acaba bunlara ne oldu ya? Bunlar 10 yıl önceki videolar. Şu anda ne yapıyorlar çok merak ediyorum.
Ana!
Hocam küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Oğlum şu bruh efekti çok iyi ya. Evet işte ondan. Şehirlere göre giyiniş tarzı. İstanbul. İzmir. Aa, ben İzmir tarzı giyiniyorum. Ankara. Ben İzmir tarzı giyiniyorum ama Mersin'de yaşıyorum yani. Mersinliyim. Of, yine değişim videosu. Mükemmel bir değişim geliyor şimdi. Erkekler ceplerinde neler taşır? Neler taşır? Bakıyoruz. Sağ cebinde telefon. Sola her şeyi atıyoruz biz. Kulaklık. Cüzdan. Pil. What the fuck? Parfüm. Şarj. Hoparlör. Sandalye. Kedi. Ben ayrıyetten evdeki buzdolabını sol cebime koyuyorum, yani onu eklememişler. Sınıfa yeni bir kız gelir. Sınıftaki erkekler.
Selamun aleyküm.
Ulan bizim sınıfta böyle bir kız yoktu. Hatta sınıfı bırak, okulda yoktu. Topuklu. Bu lise harbi manyak bir yer ya. Liseye yeni geçenler çok iyi ortam lise. Haberiniz olsun. Abi sen onu nasıl yapıyorsun? Yok, bende olmuyor. Erkekleri itici yapan özellikler. Para muhabbeti yapmaları. Küfür etmeleri. Garip garip yürümeleri. Sürekli kendilerini övmeleri. Bunları yapmadığım halde etrafımda yine kız yok. <laughs>
Damn, you're hot. Ya şapşalsın.
Çok ateşlisin dedi.
Sen beni bir ayda unutursun, unutursun.
Oha, makyajın yüzü var.
Ohayo!
Ohayo! Yürüyen cinsellik.
Ya neden beni telefonla sen orospu çocuğu diye kaybettin ya, deli misin sen?
Bir de yanlış kaydetmiş.
Özür dilerim. Sen çok seviyorum orospu çocuğu. Çok güzelsin, tamam.
Böyle kaydediyorsun ya?
Özür dilerim aşkım.
Aşkım canım desene bana ya.
Çok güzel orospu çocuğu.
Oğlum bu ne lan? Sansür küfürden sonra geliyor.
If I die, don't cry. Just look up to the sky and say,
Nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Of. Oo, çok kötü.
Çakma parfümle ter kokusu buraya kadar geldi şu ortamda ya. Aga be, Paul Walker. Rest in peace. Oğlum adamın öldüğü günü dün gibi hatırlıyorum ya. 2013'te ölmüştü. 7 yıl geçmiş lan, 7 yıl lan. Oğlum harbi yaşlanıyoruz ya. Duygusal müzik.
Alfa erkeği olduğunuzun 4 kanıtı. 1. Arkadaş ortamında en çok senin sözün dinlenir. 2. Gizli ana kuzususun. 3. Sevince adam gibi seversin. Ama terk etmen gerekiyorsa bir gidersin bir daha dönmezsin. 4. Koruma ve sahiplenme gücün çok yüksek.
Sen mi karar verdin buna? 13 yaşında televizyon izliyorum. Babam oğlum şunu kısar mısın? Manitaya yazarım. Günümüz ergenleri böyle maalesef. 10 yaş küçükle olmaz dediler.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Oğlum sakat sayısı günlük vaka sayısından daha fazla artıyor. Şaka gibi. Geliyor, kopuyor muyuz?
Söyleyeyim. Bir dakika, bana 10 saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel hocam şu.
Biraz gel hocam. Amca çok yanlış yeri... Çok yanlış yapıyorsun. Tamam, bu ses asıl yaşından daha genç gösterenler ve insanlara yaşını söylediğinde ona inanmayanlar için. 30 3 çocuk annesiyim. Ben 15 falan diyecek zannettim.
Of, saat kaç oldu? Nerede kaldı bu kız ya?
Abi yine geldi bu ya.
Ben Melike'nin hazırlanmasını bekliyorum 2 saattir ya.
Çağır şunu gelsin ya. Melike!
Aa, inan.
Melike! Melike!
<laughs> Oğlum 3 bölümdür bu kızı görüyoruz. Hop hocam. Sporun da bir adabı vardır. TikTok'u siliyor. İlk 6 ay anne sütünün önemini bu videoda anladık. Zara'da yürüyordum ve bir şey fark ettim. Türkiye'deki Zara mağazaları. Bak ne kadar düzgün. Hollanda'daki Zara mağazaları. <laughs> Oğlum ben Zara'ya gittiğim zaman hiç kalabalık olmuyor. Yani maksimum 4-5 kişi oluyor yani ben gördüğümde. Ama Hollanda'da herkes gidiyor oraya. Bundan kaynaklı diye düşünüyorum.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Kızım ne yaptım diyorum, vermiyorsun diyorum. Ne yaptım lan?
Evlendiğimde başka birine aşık olurum diye evlenmekten korkuyorum.
Ah, <laughs> umarım ironidir.
Ayol sen kaç yaşındasın?
31 ama ayıp olmasın diye 32.
Ayol sen kaç?
Dayı bu nasıl bir mantık ya? Allah sizin belanızı ya. Yine mi bu videolar ya? Üşenmiyor musunuz ya? Ya kafasına bir bardak soğuk su dök, uyanır. Oğlum. Abi de gülüyor çocuklara, neye gülüyorsunuz lan? Oğlum çocuk reddedildi be. Üzülme dostum, o kaybetti. Ulan ben burada paramparça oldum, o arkada gülüyorlardı bir de.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Fuck. Artık arkadaşlarımla tanışmak istiyorum. Emin misin? Evet.
Koramanın kızı, bu Dileyen kızı, babası cezaevinde, bunun annesi yok. Ne diyor ya? Tabii bunun annesi de sen. Fena. Pavyon spor.
Yani ben yorum yapamıyorum.
Parayı çok seven kızların isimleri.
Türkan.
1. Türkan. 2. Rukiye. 3 numara Huriye.
<laughs>
4 numara Yeter. 5
Dayı bunun için uğraştın mı cidden ya?
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler ama.
<laughs> Oğlum hiç beklemiyordum bunu lan. Gün içinde 5 dakikalığına uzanmak istersin. Uyuyakalırsın. Kolundaki desenler. Flörtünüzün adı bunlardan biri ise. Oha! Kız kalmadı zaten lan.
Run. Run.
Ya baba bana 50 lira versene.
Ne? 40 lira mı? Ne yapacaksın lan 30 lirayı? 20 lira neyine yetmiyor? Al sana 10 lira.
Bana da zaten 5 lira lazımdı.
Bak sen şerefsize, sahte para vermesek bizi kandıracak he?
Ya ben bu internete para veriyorum kardeşim ya.
Tanrım, yeniden hissetmek istiyorum. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Güzel, hoş bir video oldu. Daha fazla istiyorsanız like butonuna abanmayı unutmayın. Yandaki videolara tıklayarak önceki videoda gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, hoş bir video oldu. Dediğim gibi umarım gülmüşsünüzdür. Umarım eğlendirebilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.